Tohum Sanayicileri ve Üreticileri Alt Birliği tarafından alanında uzman bilim insanlarının katılımlarıyla on beş Haziran iki bin yirmi iki Çarşamba günü Occidental Otel'de Türkiye tohumculuk sektörü ve buğdayla ilgili iddialar konulu kahvaltılı basın toplantısı düzenlendi. Yönetim Kurulu Başkanı Yıldıray Gençer tarafından sunum yapıldı. Basın mensuplarının sorularını başkanla birlikte Profesör Doktor Ahmet Bağcı, Profesör Doktor Hamit Köksal, Profesör Doktor Fahri Altay cevaplandırdı.
Buğday ile ilgili işte hocalarım da söylediler. Bu bulunan buğdayı tamamen asparagas bir haber, tamamen kötü niyetli insanların bir şekilde kendilerine menfaat sağlamak adına geliştirdikleri ve hatta buradan bir suç duyurusu ben tekrar etmek istiyorum. Bu insanlarla ilgili biz gerekli girişimlerde de bulunacağız. Bu tip insanlar çünkü kamuoyuna sağlıksız bilgi vererek kafa, kafa, kafa karıştırıyorlar. Dolayısıyla bu tip haberler yalan ve yanlış haberler, bunun bilinmesi gerekiyor. Ata tohumlarını umarım anladık. Yani atalık tohumlar, yerel tohumlar bizim gen havuzumuz, gen kaynağımız, her şeyimiz. Biz onlara hiçbir şey karşı değiliz. Fakat bilinmesi gereken şu: ata tohumlarıyla üretim yapılamaz. Dolayısıyla yani bunun bilinmesi gerekiyor. Biz ata tohumlarını sadece geliştirerek kendi bölgelerinde daha da çiftçimizin daha iyi netice alabilmesi için ıslah çalışmalarımızda kullanarak çalışmalar yapıyoruz. Ülke olarak, tohumculuk sektörü olarak çok iyi bir durumdayız. Bu şu demek değil, yani biz her şeyi hallettik, bitirdik değil. Bunu da altını çizmek istiyorum değerli arkadaşlar. Bütün bu gelişmelere, bu başarılara rağmen biz halen daha yolun başındayız. Kısa süre içerisinde biz gerçekten bugün yüz doksan milyon, iki yüz milyon dolarlık tohum ithal ederken yüz doksan milyar dolarlık to- milyon to- dolarlık tohumu da ihraç ediyoruz. Bakın yani seksenden doksandan fazla ülkeye tohum ihraç eden bir noktaya geldik. İhraç edebiliyorsak demek ki biz bizden iki yüz üç yüz yıl önce bu işe başlayan ülkelerle aynı pazara mal satıyoruz. Yani onların satmış olduğu pazara mal satıyoruz. Demek ki onların geliştirdiği çeşitler kalitesinde çeşit geliştirebilmişiz, rekabet edebiliyoruz. Bu başarı anlamında biz çok iyi izliyoruz ama genel anlamda büyük fotoğrafa baktığımız zaman bizim daha çok çalışmamız lazım, çok işimiz var diye düşünüyorum. Rehavete kapılmamamız gerekiyor. Aynı azimle, aynı gayretle ıslah çalışmalarımıza da, Ar-Ge çalışmalarımıza da ve diğer faaliyetlerimize de yani tamamıyla hem ülke politikası olarak hem özel sektör olarak birlikte, el birliğiyle, kol kola yan yana güç birliği yaparak ülkemiz tohumculuk sektörünü, tarım sektörünü geliştirmek için üzerimize düşeni yapmak sorumluluğunun bilincinde olduğumuzu tekrar ifade etmek istiyorum.